Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi son zamanlarda bana çok sık sorduğunuz bir soru tipini çözeceğiz. Başlıyorum. Ne var? Toplamları belli, farkları belli. Demek ki taraf tarafa yok edeceğim. Grafikten değerleri okuyorum. F A ile G A'nın toplamı A üç A bölü ikiye gitmiş. Farklarını yazdım. F A'dan G A çıkmış A. İşte taraf tarafa topladığımda iki tane F A'yı buluyorum. bire bir buçuk ekledim. ikiye böldüm. F A belliyse yukarıda yerine yazacağım. G A'yı bulacağım. Demek ki G A üç A bölü ikiden beş A bölü dört çıktı. Demek ki G A A bölü dört oldu. Şimdi bu neye yarayacak? Çarpımları belli A'da. Yerine yazdık, bitirdik. F A beş A bölü dört, G A A bölü dört. Önce bölün, sonra çarpın. A kare bölü on altı eşittir dörde. A kare on altı kere dört yani altmış dört. Hangi sayıların karesi altmış dört? sekizin ya da eksi sekizin. E soruda A pozitif tarafta. Demek ki cevabımız sekiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Görüşürüz.